Bakalım. Ferit günaydın. İyi haftalar diliyorum. Adıyaman'dasın. Yanında da belediye başkanı var. Öyle değil mi? Yanlış bilmiyorum. Dün öyle demiştin. Neredesin ve seni dinliyoruz.
Adıyaman'dan sizlere de günaydın. Bugün Adıyaman'a geldik. Depremin büyük yıkım yarattığı kentlerin başında geliyordu Adıyaman. Binlerce vatandaş hayatını kaybetmişti. Binlerce apartman, ev yıkılmıştı ve Adıyaman büyük bir sorun yaşıyordu. Cumhuriyet Halk Partisi'nden Adıyaman Belediye Başkanı olan Abdurrahman Tutdere 6 aydır bu göreve geldi ve Adıyaman'da neler yaptı, neler değişti, neler dönüştü, neler eksik, hala çözüm bekleyen ne var? Kışa giriyoruz. Kış öncesi Adıyaman'ı bekleyen sorunlar ne, çözüm bulan sorunlar ne? Ben hemen sözü uzatmadan Abdurrahman Tutdere'ye dönüyorum. Başkanım, seçildiğinizden bu yana 6 ay geçti. Büyük bir enkaz devraldınız. Evet. Büyük bir yıkıma şahit oldunuz ve milletvekiliyken de burada çok çalıştınız, çok çabaladınız. Ne yaptınız bu 6 ayda Adıyaman'da neler değişti, neler değişmedi? Kısaca bize bir üstü böyle başlıklar halinde anlatsanız.
Ben öncelikle depremin ilk gününden bu yana kadar sürekli Adıyaman'la dayanışma içerisinde olan Sayın İsmail Küçükkaya'ya ve Halk TV'ye teşekkür ediyorum. Size teşekkür ediyorum. Tabii depremde büyük bir yıkım yaşamış Adıyaman'ımızda yaraları sarmak adına göreve geldiğimiz saatten bu saate kadar gece gündüz demeden çalışıyoruz ve yoğun bir çalışmanın içerisindeyiz. Adıyaman adeta bir şantiye dönüşmüş durumda. En büyük sorunumuz içme suyu ve altyapı sorunlarıydı. Geldiğimizde özellikle İller Bankası'ndan aldığımız hibe krediyle şu ana kadar yaklaşık 150 kilometrelik içme suyu şebekemizi yeniledik ve hedefimiz yıl sonuna kadar 300 kilometreye ulaştırmak ve 2025'in ortalarında da bu işi tamamen bitirmek. Çünkü şu anda şehirde en önemli sorun içme suyuydu. Depremden asbest borularımız ve PVC borularımızın tamamı hasar görmüştü ve şu anda onları yeniliyoruz. Yine yağmur suyu, yine kanalizasyon suyuna ilişkin de altyapı çalışmalarımız devam ediyor. Bunun dışında tabii yaz boyunca tabii ki çocuklarımız için, gençler için, engelliler için bir takım aktiviteler de yaptık.
Altyapı çalışmaları devam ediyor, görülüyor burada.
Spor, kültür, sanat aktiviteleri yaptık ve ciddi anlamda halkımızın travmayı atlatmaları için gereken her türlü çalışmayı gayreti sahada gösteriyoruz. Konserler yapıyoruz. Çok yoğun katılımlı konserler yapıyoruz. Neredeyse haftada bir konserle biz yıkılmış bu kentin insanların yıkılmış kalplerini, iç dünyalarını da kültür ve sanatla onaracağımızı düşündüğümüzden kültür ve sanat etkinliklerimizde hızlı bir şekilde, yoğun bir şekilde yapıyoruz ve çok yoğun da ilgi oluyor. Gençlerin çok yoğun ilgisi oluyor.
Kadınların yoğun ilgisi oluyor. Spor, kültür, sanat başta olmak üzere çeşitli işler yapıyoruz. Bir taraftan da şu anda önünde bulunduğumuz burası bir kreş.
Belediye yapıyor değil mi?
Belediyemizin ve hayırseverlerin desteğiyle yapıyoruz. İnşallah 20 güne kadar burayı da çocuklarımızın eğitimini açacağız ve bu tür tesisleri arttıracağız. Adıyaman'ın her tarafında şu anda ciddi anlamda yollarımız da çok büyük tahribat yaşamıştı. Biz bugüne kadar 60 bin ton asfalt döktük. Yaklaşık 10 kilometre yollar ve bulvarlar açtık. Yani yoğun çalışıyoruz. Tüm ekiplerimiz sahada. Altyapı, üst yapı, sanat, kültüre ilişkin her türlü çalışmayı yoğun şekilde yapıyoruz.
Seferberlik var yani.
Evet, şu anda zaten burası gerçekten bir seferberlik hali var ve bütün ekiplerimizle halkımızın yaralarını sarmak, konteyner kentte yaşayan vatandaşlarımızın yaralarını sarmak için çalışıyoruz.
Sayın Küçükkaya, bir sorunuz olacak sanıyorum.
Ferit Demir, başkana da teşekkür ediyorum. İşlerinde başarılar diliyorum. Önemli bir konu. Deprem bölgesinde yaraların sarılması için fedakarca çalışmalar yapılıyor. Bunu görüyorum. Fakat bütün Türkiye'nin gündeminde okullardaki hijyen sorunu var. Adıyaman'da bu konudaki gözlemleri nedir?
Evet.
Ve Adıyaman'da belediye olarak bir şey yapılabiliyor mu mesela okullarımıza yardımcı olma konusunda?
Sayın Küçükkaya, biz tabii eğitim öğretim yılı başlamadan önce temizlik işlerimizi görevlendirdik. Bütün okulların müştemilatlarıyla birlikte işlerin tamamını temizledik. Su depolarının bakımlarını yaptık. Adıyaman'da da tüm okullarda, tüm Türkiye'de olduğu gibi buna ilişkin sorunlar var. Gücümüz oranında biz okullarımızda hijyen konusunda, temizlik konusunda çocuklarımıza destek olacağız, yardımcı olacağız. Tabii bu sadece bizim belediyemizin imkanlarıyla olacak iş değil. Bakanlığın da özellikle deprem şehirlerinde ikili öğretim var. Çünkü bazı okullarda ikili öğretim yapma zorunluluğundan kaynaklı çok yoğun sınıflar ve çok kalabalık okullarımız var. Burada olası bir sağlık sorununu yaşatmaması adına bakanlığın da bu bölgelerde özellikle sağlıklı bir ortam yaratmak adına temizlik personelleri görevlendirmesi gerekiyor.
Başkanım bir de barınma sorunu giderildi mi? Kalıcı konutlara kaç bin kişi geçti ya da kaç konut faaliyete geçti? Artı bir de siz emekliler için de kentteki yoksul vatandaşlar için de bir lokanta açtınız. Onlara da bahsedebilir misiniz?
Evet, tabii Türkiye'nin her tarafında olduğu gibi Adıyaman'da da emekliler büyük bir sorun yaşıyor ekonomik krizden kaynaklı. Emekli çay evini açtık, kent lokantamızı açtık, kadın dinlenme evini açtık ve halkımızın hizmetine sunduk. Orada vatandaşlarımız gerçekten bu hizmetten son derecede memnunlar, faydalanıyorlar. Bu tür çalışmalarımız devam edecek ve biz önümüzdeki günlerde kent lokantası sayısını artıracağız. İkram araçlarımızı hayata geçirdik ve üniversite civarında, kütüphane civarlarında da gençlerimize bu şekilde hizmet vermeye de devam edeceğiz.
Konut olarak?
Konutlara ilişkin şudur. Adıyaman'da tabii 39.800 konutun yapılması hedefleniyordu. Şu ana kadar yoğun bir çalışma var. Şehir kameraman arkadaş da gösterirse karşıda yoğun bir çalışma var. Bugüne kadar 3500 kişi sadece anahtar teslimatı yapıldı ve evlere geçtiler. Ancak bu sayı çok az, biliyorsunuz 40 bin hak sahipliğinin olduğu bir yerde sadece 3500 tane anahtarın teslim edilmiş olması gerçekten sorun ve öyle anlaşılıyor ki şehrimizde bu kışı da depremzedeler, hemşerilerimiz konteynerlarda geçirecek ve yağışla birlikte tabii havaların soğumasıyla birlikte bizi yeni sorunlar bekliyor olacak. Ama biz bu konuda her türlü tedbirimizi alacağız. Özellikle burada diğer kurumlarımızla da güçlü bir işbirliği içerisinde olarak vatandaşlarımızın mağdur olmaması için ya da mağduriyeti asgari indirmek için üzerimize ne düşüyorsa yapacağız. Ben müsaade olursa İsmail Bey'in aracılığıyla da kıymetli izleyicilerimize ve Türkiye'de bir çağrı yapmak istiyorum. Depremde en çok etkilenen tabii ki kadınlar oldu, çocuklar oldu. Kadınların ve çocukların rahat etmesi için, bir neslin kurtarılması için Adıyaman'da kreşlere ihtiyaç var. Ben buradan bütün hayırseverlere, yüreği güzel insanlara Adıyaman'daki kreş yapma sürecimize destek olmalarını bekliyoruz. Eğer düşünürlerse Adıyaman'ın çocuklarına, deprem çocuklarına dayanışma içinde olmak istiyorlarsa, kreş yapmak isterlerse arsasını biz vereceğiz. Üzerindeki yapıyı da hayırseverler yapacak ve biz de onların gerekirse yakınlarının kaybettiklerinin de adlarını vermek suretiyle güçlü bir dayanışmayla buradaki eğitim sorununu çözmüş olacağız. Ve bu duyuru da sizin aracınızla yapmış olalım Türkiye kamuoyuna.
Peki başkanım, çok teşekkür ederiz. Sayın Küçükkaya, bir sorunuz var mı?
Sayın Başkan'a çok teşekkür ediyorum. Editörüm Ezgi'ye söylüyorum. Ezgi Aşıcı, bu bölümü bak saat tam 10.13'te Başkan Tutdere'nin bu açıklamasını yarına da taşıyalım. Bunu işleyelim. Türkiye'yi seferber edelim. Sayın Başkan bakın, bir kişinin belediye başkanı olması çok şey değiştiriyor. Siz CHP lideri Özgür Özel'in özel görevlendirmesiyle siz de emir telakki ederim dediniz ve bir kişi orada deprem bölgesinde neler yapıyor. O kadar önemli ki aslında. Çok teşekkür ediyorum ve başarılar diliyorum. Sağ olun. Ferit, sana da çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Şimdi aslında aklımda yoktu belediye başkanlığı. O tarihte ben Adıyaman'da. Arkadaşlar bir not alın. Önümüzdeki haftalarda bir Adıyaman'a gideyim yayına. Tamam mı? Dersi not alın. Hemen bir planlama yapayım. Deprem bölgesinde halkta gördüm ki yayında Barış. Halk iki yerde gördüm. Bir Veli Ağbaba Malatya'daydı deprem bölgesinde. Bak politik olarak sevin sevmeyin açıklamaları şunlar onlar ayrı ama deprem bölgesinde bir Veli Ağbaba Malatya'da, bir de işte Tutdere orada.
Abdurrahman Tutdere.
Biz bunları anlattıkça Özgür Özel de demiş ki Tutdere hadi bakalım demiş memleketinden belediye başkanı. Nasıl yani? Gitti ve çok da başarılı gidiyor.
Şöyle, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin önemli bir ismiyle konuştuk bu konuda. Dedi ki, ya Abdurrahman Tutdere'nin şöyle bir özelliği var dedi. Bu biraz magazin.